Merhaba.
Hoş geldin Ayşegül.
Hoş buldum.
Ne yapacağız?
Ben şimdi skeci sunacağım.
<laughs> Evet, çok güzel. Hazır gelmişken.
Şimdi skecimizde maddi durumu olmayan bir aileye büyük ikramiye çıksa ne olur diye bir soru sormuşlar.
Güzel bir soru. Burada hiç ikramiye çıkan var mı? Bana ikramiye çıktı ama hani çok büyük olmasına gerek yok. Yani böyle çıkan var mı hiç? Bakayım şöyle gireyim, balkonda vardır belki. Çıktı mı abi? Mikrofon alabilir miyim?
7000 euro.
7000 euro.
Evet.
10-70 bin lira. Nerede? <laughs> Nerede çıktı abi?
Hollanda.
7000 euro Hollanda'da.
Evet.
Ne? Hollanda Milli Piyangosu mu?
Oranın bir piyangosu, evet. Bir çeşidi.
Ne yaptınız o parayla?
Harcadım, yedim.
Beklenmedik bir para olunca hani böyle bir aldığınız özel bir şey oldu mu?
Kesin tatil yapmışımdır o zaman.
Hatırlamıyorsunuz nasıl bir tatil olduğunu.
Yok, hatırlamıyorum.
Yani o derece dağıttınız bir tatil.
Devamlı geliyordum çünkü.
Burada memleket neresi?
Yozgat.
Yozgat. Yozgat'a da gidiyorsunuz.
Oraya da gidiyoruz.
Çok büyük para çıkarsa ne yaparsınız abi? Daha da büyük.
Ne yaparım?
Tatile gidecek gibi duruyorsunuz siz. Evet Ayşegül'cüğüm.
Büyük ikramiye geliyor. Atakan, Batu, Cemile yazdı. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Yavrum sıkıştık lan. Sıkışık oğlum. Benim kötü.
Ya Annem.
Yavrum.
Yavrum.
Ya şu halimize bak ya. Evde oturacak koltuk yok. Ha şu garibanlığın gözü kör olsun. Annem. Yavrum sen yere otur, sıkıştık annem.
Ama yere oturursam çocuğum olmaz. O zaman da benim neslim tükenir.
Panda mısın lan sen, neslin tükenecek? Salak.
Pandayım. Bugün de pandayım. Ne var? Allah Allah ya.
Allah'ım
Annem Allah aşkına böbreğimi.
Yazıklar olsun ya. Utanın utanın. Tamam oturmayacağım, uyuyor numarası yapıyorsunuz bir de. Siz oturun tamam. İnsan biraz utanır ya.
Niye yapıyoruz acaba Hüsnü?
Niye?
He? Halimize bak. Ya ne yapsak, bir koltuk daha mı alsak ha? Olmuyor böyle.
Hangi parayla alacağız be kızım? Hangi para? Açlıktan mı tazıya döndük?
Neyiniz eksik ya? Neyiniz eksik kodum? Çıkar telefonumu.
Ne telefonu? Hangi telefon?
Çıkar senin telefonunu bir çıkar bakayım sen.
Al çıkarayım telefonu al. Al. Al kablosu bile yok.
Nerede çıkardı lan onu?
Ben evim burada benim.
Altı mı bu?
He 1906.
Ah bir can ah! O tekli koltuğu yemeyecektin annem.
Ama yemezsem neslim tükenir. Ben aç kalırım.
Lan oğlum lan. Senin neslin zaten tükensin ya. Bize bir faydan mı var Allah'ın seversen ya?
Niye ki ya?
Açlıktan, susuzluktan ne yapacağımızı şaşırdık ya. Hanım.
Bu akşam yemekte ne yok?
Antrikot yok Hüsnü.
Oo, antrikot. Dün de yoktu, ne güzel.
Yoktu.
Geçen hafta da yoktu.
He.
Geçen ay hiç yoktu zaten, ne güzel ya.
Geçen sene zaten iyi antrikot yapmadı.
Yapma.
Ben hiç antrikot yemedim.
Ben 76'da bir kez yedim. Çiğneniyordu.
Ee?
Ne bileyim yedik yuttuk işte ondan sonra ya.
Uy, acıktık.
Çıktık vallahi, hadi ne yapalım o zaman?
Ya yiyelim hadi.
Akşam yemeğimizi yemeyelim.
Hadi.
Hadi. Oh. Çok şükür, afiyet olsun.
Elhamdülillah.
Bugünleri de gördük, ölmedik.
Çok şükür.
Sevgili ailem, size bir haberim var.
Ne?
Ne?
Artık zengin olacağız.
Ne?
Ya.
Evet. Çok yakında zengin olacağız. Haberiniz olsun.
Nasıl olacak o bir mantıklı konuşsan?
İşte bununla.
Ya Hüsnü ya. Ya yiyecek yemek yok, yine mi bilet aldı? Lan açız be adam, aç.
Ya sıkıntı yok işte. Fakirin ekmeği umut dememişler mi? Ben de gittim bilet aldım. Çıkacak ya, inanın. Çıkacağına inanırsanız çıkar. Zengin olacağız. Çok zengin olacağız.
İnanayım mı?
İnan lan.
Zengin olduk be! Zengin olduk!
Helal lan.
Zengin olduk!
Ne yapıyor?
Çünkü açlıktan enerjisi yok, dans edemiyor.
<laughs> Artık metrobüse giderken yürümemize gerek kalmayacak ya. Dolmuşa bineceğiz.
Oğlum sen geri zekalı mısın ya? Sen biraz neden vizyonsuzsun ya?
Niye ya?
Oğlum vizyonunu geliştiret ya. Neden otobüsle gidelim metrobüse? Taksiye biner gideriz metrobüse.
Ya demeyeyim, demiyorum diyorum ama al birini vur ötekine. Ya o kadar zenginiz. Helikopterle gideriz metrobüse.
Ya bir geri zekalı da demiyor ki onca paraya neden metrobüse biniyorsun?
Doğru vallahi.
Metro varken.
Metroya hiç...
Metrobüse son, metroya evet. Yaşasın ya, tamam zengin olduk.
Vallahi.
Televizyon nerede? Çıkartın izleyelim. Çekiliş başlayacak biraz.
Çıkardım çıkarayım.
Onu da mı oraya?
Anne. Anne.
Böyle rahat ediyorum, içim rahat.
Kız bütün gün bunu aradım ya ben.
Aç aç.
Anneanne ne yapıyorsun?
Televizyonu aç. Başlar şimdi çekiliş. Hadi bakalım. Aç lan.
Çekiyor mu?
Ah, açıldı vallahi.
Böyle çekiyor mu?
Çekiyor, çekiyor.
Çekiyor.
Ey biraz.
Evet, kazanan numaraları açıklıyorum. 19, 09, 14, 10, 20, 21.
Var mı? Ne diyor?
Ne oldu?
Baba.
Nasıl?
Baba! Babam dondu. Anne babam dondu.
İşte tamam.
Anne baba.
İşte bak.
Anten kırıldı.
Ay maşallah annem.
Baba!
Hüsnü.
Şenlendirici. Hep diyesim geliyor ya. Daha yapıştırıveren arkasına.
Anne yaptı. Kocacığım kendine gel.
Zengin olduk!
Vallahi mı?
Zengin olduk!
Vallahi mı diyor?
Zengin olduk! Çok zengin olduk!
Anne zengin oldum.
Çok zengin olduk!
Anne zengin oldum.
Çok zengin olduk!
Annem zengin.
Çok zengin olduk!
İnanılmaz. İnanılmaz zengin olduk. İnanılmaz.
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız şimdi? 10 milyon. 10 milyonu ne yapacağız?
Kaç milyon?
10 milyon.
Şimdi Tamam, metrobüs alacağım ben sana.
Metrobüs alalım mı?
Allah Allah.
Ne yapacağız?
Şimdi tamam, sakin olun. Öncelikle sesimiz çıkmayacak. Kimse bu haberi duymaz.
Tamam.
Hemen şuraya başlayalım.
Sus anne sus. Çocuğum sus. Bircan sus.
Ha, susun şimdi. Ne yapacağız biliyor musun? Anneni huzur evine yatırırız. Senle ben gideriz. Acun'un teknesine bineriz Dominik'te. 10 numara hayat ya.
İnşallah boğazına dizilir o kokonatlar.
He he yok Hüsnü yok. Annem yoksa ben de yokum.
Olur. O da olur.
Ne demek olur? Ne demek olur? Kim geldi?
Ne bileyim
Kim geldi? Kim geldi ki?
Abim, canım abim benim ya. Canım abim benim.
Allah!
Komşum, komşum benim, komşum.
Canım benim.
Babam!
Sen kimsin lan?
Tüh yemedi ya.
Vallahi billahi adım gibi biliyordum büyük ikramiyenin bize çıkacağını.
Bize mi?
Evet, sizi bizim var eltim.
Kız ben senin nereden eltin oluyorum?
Eltimsin, kaynana mısın?
Baba seni yıpradın ha!
Niye dur lan, niye dur lan?
Bu kim ya?
Durun ya, ne yapıyorsun?
Tamam ya.
İyice eltilerin savaşına çevirdiniz burayı ya, bir durun.
Evet ya, bir durun ya. Şurada insan gibi konuşalım ya. Ne demişler? Ev alma, komşu al. Öyle değil mi? Al beni.
Nasıl?
Al beni lan. Al beni oğlum. Alsana beni. Al beni lan. Al beni.
Abi siktir git. Seni niye alıyorum ben ya? Çıkın gidin. Param yokken dönüp bana selam bile vermezdiniz. Param oldu, hepiniz benim yanıma geldiniz. Çıkın gidin şimdi buradan. Neye gül?
Bir daire vereceksin ya.
Çıkın.
Kirada
Çıkın gidin. Çıkın.
Para seni bozmuş.
Hepinizi sizin gibi Çıkın gidin.
Para seni çok fena.
Git ya.
Kabul etmiyorum.
Bize bakmayan adamlar şimdi bizi adamlar sayıyor.
İyi dedin ha, güzel dedin.
Ne iyi ama.
Baba ya, Allah senden razı olsun. Ne güzel kovdun adamları. Babam be.
Siz kimsiniz? Ben sizi tam çıkaramadım.
Nasıl?
Hı. Paran olunca akrabalar tepene üşüşür derlerdi de inanmazdım. Hemen geldin tepeme üşüştün oğlummuş.
Hüsnü! Bana bak, sen parayı bulunca bizi unutmayacaksın değil mi lan?
Bu kadın kim ya?
Anam!
Kara kuru bir şey. Ben daha irilerine layığım. Gideyim de güzel güzel kadınlarla günümü gün edeyim. Dünya turuna çıkayım. Siz de burada ağzınız koksun.
Bak ben sana... Allah seni kahretsin. Namussuz!
Ana!
Koltuk!
Otur!
Ben kaptım.
O zaman gidiyorsun.
Nereye?
Ver yavaş.
Kızıl Ses Pavyon'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok keyifli bir günümdeyim. Az önce herifin biri geldi Hollanda'dan. 7000 euro bıraktı gitti. Haydi bakalım.
Hop! Evet, evet. Tenekede peynirler, tabaklarda üzümler. Amasya'da elma, Tokat'ta yaprak. <laughs> Edirne'de ciğer, Kayseri'de mantı.
Dur bir dakika, dur bir dakika.
Oğlum bu nasıl şarkı lan?
Ben biraz anladığım gibi abi bak şöyle bir şey. Gemliğin zeytini, Mersin'de tantuni, Balıkesir'de höşmeri, Kocaeli'nde Adana dürüm gibi bir şey olması lazım abi.
Yanlış anlamış ama olsun. Hoppa! Haydi bakalım. Evet. Oo, hoş geldin abi, hoş geldin.
Vay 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 abi. Vay, vay.
Abi neden yere atıyorsun ya paraları?
Geldiğim yeri unutmayayım diye. Kral.
Hoş geldin, hoş geldin.
Al bakayım. Hadi bakalım.
Eyvallah, bıyığına sağlık.
Ne yaptınız?
Oh!
Hadi.
Hüsnü abi, bana bir ev alır mısın?
Al.
Sağ ol abi.
Vallahi.
Hüsnü abi, bana bir araba alır mısın?
Al.
Sağ ol abi.
Hadi git lan.
Hüsnü abi, benim gönlümü alır mısın?
Sen çok iyi bir insansın.
Sağ ol abi.
Hadi lan.
Hüsnü komşum, beni alır mısın?
Lan yürü git.
Beni niye almıyorsun ya?
Yürü git lan.
Yürü. Manyak! <laughs> Allah. Ya sen ne kadar gönlü geniş bir adamsın abi ya. Allah'ına kurban olurum ben senin. Arkadaşına pavyon almak nedir ya?
Sonuçta dostuz birader değil mi?
Doğru. Dost hayatı yaşıyoruz ya.
Ya.
<laughs> Kurban
Ya abi yalnız böyle kuru kuru olmuyor. Sanki bir sanatçı falan lazım gibi.
Ya buraya. Buraya bir sanatçı abi. Gözünü seveyim.
Buraya gel.
La kardeş, la kardeş. Jennifer Lopez geldi la.
Hello guys.
Ha, İngilizce konuşuyor abi, biz nasıl anlayacağız?
Jennifer.
Selamünaleyküm Hüsnü abi.
Aleykümselam.
Allah nasıl çözdü Türkçeyi ya bir anda?
Oğlum paranın dili dini olmaz.
Doğru diyorsun Allah.
Jennifer hoş geldin ya. Şöyle güzel bir şenlendir ortalığı hadi bakalım da biraz eğlenelim, gönlümüz olsun.
Hoş bulduk abi.
Abi ama dansçısı falan yok gibi ya.
Nasıl yok? Alın.
Buradan da dansçı olurum ben. Geç. Şu şurada dursun abi.
Bütün gün yemek yapamam, annem değil. Çamaşırlarını yıkamam, annem değil. O annem değil, oğlum annem değil. Ne zaman kendine geleceksin, annem değil. Oh, annem değilim, oh, annem değilim ya.
Bravo! Aferin koçlara.
Sana bir kurban olayım sana. Sana bir kurban olayım.
La indirin lan. Hüsnü abi bakma annen değilim dediğine, yeri gelir anan da olurum, bacın da olurum.
Canımsın Jennifer.
Bu da benden olsun.
Para çok ya, saçıyorlar ortalığı ha. Oh, lan o bu değil de paranın yarısı gitti, ne yapacağız lan?
Abi kalanını bankaya yatır.
Bankaya mı yatıralım? He. Banka olur, güzel fikir. Bankaya yatıralım.
Bence kumar oyna.
Bu daha güzel fikir. Bence kumar oynayalım.
Tamam.
Gidelim.
Hadi eyvallah.
Giderken...
Haydi bakalım. Koçlar, koçlar, koçlar. Antalya'da portakal, Gemlik'te zeytin. Haydi bakalım gençler.
Sus Allah'ını seversen bir sus artık ya.
Afiyet olsun Türkiye.
300.000 TL.
500.000 TL.
1 milyon TL. Ne oluyor lan?
Abi kusura bakma, ben parayı duyunca bir an kendimi kaybettim
Allah'ını seversen.
Abi sen de kaybetmişsin ha.
Aa, ben de mi kaybettim lan?
Vallahi kaybettim.
Bütün para gitti. Lan Sami, bir 100 lira borç versene bana lan.
Abi kusura bakma oğlum, çocuğun okul taksitlerini ödeyeceğim.
Lan senin çocuğun bile yok lan.
İşte geleceğine yatırım yapıyorum abi. Ne yapayım?
Lan nasıl adam çıktınız siz? Şş, bari sen ver lan Mahir, bir 100 lira borç ver lan.
Bozuk yok abi vallahi kusura bakma.
Abi kumar kötü bir şey, oynamayacağım.
Aynen şu kumar
Siz dediniz lan kumar
Kötünün dayısı yani, öyle bir şey.
Ne yapacağım ben lan? Aa, Kamuran.
Kamuran. Boyun posun devrilsin. Boşuyorum lan seni.
Boşama Kamuran, vallahi ben bir hata ettim, sen etme kuzum. Kurban olurum bak, düzelteceğim, çalışıp düzelteceğim. Oğlum.
Oğlum mu?
Ha?
Şimdi mi aklına geldi oğlun oldum ha? Senin yüzünden hapishaneye düştüm. Market soydum. Ama çıkacağım buradan, kaçacağım.
Ne haber lan? Ah! Ah! Lan kaçma, daha çok yatarsın, yapma lan! Lan ne yapacağım ben? Ah. Siz ne yapıyorsunuz lan?
Sen beni almadın, anan aldı.
Alır. Gel hastaya bak. Ne yapacağım ben? Çok kötü durumdayım. Hiçbir şeyim kalmadı. Ceketimi mi satsam acaba? Yok. Ceketi de satsam olmaz. Bittim ben. Bittim ya, bittim. Hayır, hayır, hayır.
Baba.
Ne?
Babam dondu anne.
İşte tamam.
Baba.
Tamam lan. Hüsnü.
Şenlendirici.
Ya anne bir dur ya. Kocacığım kendine gel.
Ya bırak böyle kalsın.
Ya anne bir dur ya. Ne oldu çık?
Ha.
Ne oldu? Ha? Ne olmuş, çıkmış mı?
Ha yok çıkmamış ya.
Hadi al işte.
Vallahi teselli ikramiyesi bile yok biliyor musun?
Aman be! Ya heveslendik ha.
Olsun olsun. Olsun bence hiç üzülmeyin ya. Belki para bana çıksaydı ben kendimi çok bozacaktım. Ha? Gidecektim sağda solda kumar oynayacaktım. Pavyonlara düşecektim. Kadından kızdan yiyecektim ya. Böyle daha iyi oldu. Güzel fakir fakir, güzel güzel ailemiz. Oh on numara otururuz. Oh.
Lan yürü git lan! Ya sen şimdi bize fakiri mi övdün? He? He biz böyle çok iyiyiz Hüsnü. Şahaneyiz Hüsnü. Bayağı iyiyiz yani. Allah'ın belası. Babanı ye lan. He, babanı ye. Gırtlağına çök babanı ye. Mide bayram etsin.
Beni nasıl yiyecek?
Ye.
Lan oğlum!
Çok güzel hareket diyenler. Zil diyenler.
Hastane diyenler.
Hastane diyenler. Gerçekten atladın mı?
Mideme safa düştü.
<laughs> Sabah bir de adam finale kadar gelmiş.
Midesine safa oturdu.
Niye böyle bir şey yaptın yani? Gerçekten.
Bir final bir şey istiyordu.
Bir şey. Gerçi Begüm Yasin'i taşıdı. Yani hayatımda görmediğim şeyler yaşandı bu skeçte. <laughs> Neler oldu? Jennifer Lopez, Cemile ve Jennifer ve dansınız inanılmazdı. Metin'in şantörü. Yani skeçteki her şey inanılmaz yerlere gitti. Yani konu klişeydi ama uygulama uçuktu bence. Her anlamda hayatımızda görmeyeceğimiz sahnelere şahit olduk. Çok güzel hareketler devam ediyor alkışlarınızla.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.